Bir CEO. Hadi bakalım. Yıllardır LoL oynamayan adam şimdi oturum açtı arkadaşlar. Nasıl oynanıyordu bu oyun?
Karşı bot lane nerede lan?
Neydi bu? Çok kötü oldu şu an ha. Acaba E'yi atmamam lazım. Neyse şu an Fiora'nın canı az. Belki burada şimdi bir inceden lane'in kontrolünü alacağım ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Sıkıntı ne biliyor musunuz? Kayn geldiğinde birazcık XP'mi çaldı ya. Ama Prio'yu ben almış oldum. Adamın o daha deminki Q'yu atması bayağı iyi oldu. Bir tane şöyle potumu içeyim. Adamla ne oynadım var ya. Öf. Data love. Bak. Soğukkanlılığı gördünüz mü arkadaşlar? Bu tamamen yani bir soğukkanlı gaming'ti. Orada böyle auto atağımı cancel'ladım. Auto atağımı cancel'ladığım için de adam hemen W'sunu kullandı. Ve kill'i alma kaçınılmaz oldu onun için. Hem mekanik hem mental olarak. Yani bu aslında bir mekanik oyunundan ziyade bir mental dövüş diyebilir miyiz? Cancel flash bile atmadı ha. Devam. Bot da bir inceden bir tokatlanmış. Mis mis. Şu an gene Fiora benden daha güçlü ama benim hala TP'm var. Bu long sword'lardan birini Vampiric Scepter, diğerini de Executioner yaptığım zaman burada güçlü olan taraf ben olacağım. Şu an wave üstüme doğru geliyor. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Yani shilling. Hard shilling. Viego'yu gördüm botta. Böyle alabildiğim farmı alıyorum. Hemen nasıl team da başya. Heute fah.
Devamke.
İşkinin Benz. İnceden takılıyoruz. Pasa poşa.
Devamke.
Wave geliyor üstüme. Bu gayet zor bir matchup arkadaşlar. Yani burada şimdi farm kaçırmamam lazım. O gidecek. Güzelce alıyoruz farmları. Tamam, şimdi last hit. Şu an Fiora aslında bir base atmışken gidip bir ward'umu koyabilirim ya. Şöyle şuraya koydum. Şimdi buraya last hit ilerleyeceğiz. Viego Drake'i almış. Fiora da şu an item alacak. Aslında dövüşmem birazcık zor olacak. Burada yine resete alabilirsem aslında yine benim açımdan güzel olacak arkadaşlar. Şu an item avantajı onda.
Kai'Sa niye trollüyor ya?
Bizim çocuk ya Kai'Sa.
Bilerek şey yapmasın lan, ben hiç sevmem öyle ya.
Bilerek yapmıyordur ya. Mid main o. İlker. Tamam, gene şimdi resetimizi alacağız. Gayet güzel. Hala TP'm var. Başka lane'lere pressure yapabilirim. Zaten zor bir matchup oynadığım için şu üstünlük bile bizim için muazzam tayfam. Şey de sattım. Executioner parası bekleyeceğim. Bota TP'yi attım.
Love it.
Nice. 2 kill de sende baba. Easy.
Bunu da live diyelim. Gel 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 gel.
Yuumi girsene bir çık ha. Aferin Yuumi. Bro. Yılla.
Bunu niye basmadı ya bunu?
Bilmem. Ben Yuumi'ye tiltim kanka. Yuumi'leri sevmiyorum.
Ok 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 ok. Burada ölmeseydim wave de güzel olacaktı. Aslında direkt gidip alabilirdim ama şimdi Kai'Sa kaybetti. Aslında aynı bok olmuş gibi oldu.
NT kanka, triple kill'in oldu senin ya. Sen smurflersin.
Murphy. Hala 6 CS girdim. Gayet şu an güzel başladık. Gel free kill vereceğim diyorum. Geliyor kaçıyor çakal. <laughs> Bu Galio diyor ki come top diyor. Chat gittim şey diyor. Yok yani benim için demedim diyor. Zaten diyor, Irelia'yı kesersin diyor. <laughs> Adam çok güzel mimledi herif ya. Sion ey. Şu an ama Fiora beni dövebilir. Ultim yok. Kendimi geri attım. Ultim yok çünkü bir şeyim yok.
Ya ayıp oluyor ama şimdi ben bu Kai'Sa'yı dövmek istemiyorum. Yazık çocuğa. Acı çekiyor.
Yani döv oğlum. Bu oyunun ayıbı mayıbı yok oğlum. LoL oynuyoruz. Bu oyunda ne kadar büyük çocuğuysan kanka o kadar çok elo kasarsın. Ya tufi tufi.
Aha öldük. Galio gitti. Demek ki oç olacakmışız pardon.
Kalacağım ben burada. Şu an biraz deneyeceğim şey riskli olacak ama öldüm. Onu öldüremez. Öldürdü de. Ha, öldüremedi. Ah, ebesin Kayn. Ben de berbat oynadım. Kayn da berbat oynadı. Ama büyük berbatlık bendeydi. Oyun bir tık şu an sıkıntıydı. Şu an Fiora muhtemelen base olacak. Burayı olabildiğince hızlı pushlamam lazım. Birazcık daha kendime free time açmış olacağım. Bak adamın TP'sini aldım. Mesela pushladım. Pushlamasam belki alamayacaktım. Böylelikle Herald'ı da durdurmuş oldum. Şöyle bir vurayım resetlensin. Aynen Herald'ı da resetledik. Şimdi bir daha deneyebilirler ama hiç yoktan onlara zaman kaybettirdim gibi oldu. Şu an gene kafa kafaya dalamam Fiora'ya. Viego burada.
Ha, bizimki solo jungle aldı.
İyi. 2v1'de bir kill çıkardım. Kuleyi de vermedik. Bizimkiler Drake'i de aldı. Rich Rich Lifestyle. Flash'in gelse belki bir Fiora'nın W'süne flash falan diyebilirdim. Inti inti. Abi Adminok'u kapattım. Senin için tıklıyorum hepsine. Baba. Fiora'yı yenemem şu an. Yani dive bile yiyebilirim size öyle söyleyeyim.
NT. Q'su yokken deneyecektim de. Değmedi ulti. Yalnız oyun sıkıntıya giriyor inceden. Of, bu sıkıntı olacak.
Diyorsun ha?
Aynen. Ben öleceğim burada birazdan. Ya burada kahraman olacağız ya intleyeceğiz chat.
Ben intledim. %1 canlı kartıştı ya.
Kaç. Ben buraya TP atacağım ya.
You will not know burden until you've seen 1,000 people hanging.
Hay nereye gittin oğlum?
Yuumi geldi. 3 ve 3'sünüz. Hadi Kayn gir oğlum oraya, ne yapıyor bu?
Neyden kaçtılar anlamadım yani. TP atacağımı da söyledim ama adam pek demedi bizi. Sigara içme oyunu oldu yine bu. Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız derken tarih olduk. Aynı oynamamı... Ha bir de yani tamam, o da güzel. Koşup öldünüz. Ben de öldüm.
Anladım abi. Helal lan Uğur.
İyi güzel. Shutdown'u da aldım.
Ah be.
İyi oynadım orayı. Bayağı iyiydi. Shutdown alamasam kötüydü ama yine de.
Kayn ultini at.
Şuna oynayın. Baba.
Tamam, Zed geldi, Zed geldi.
Aha aha. Drake'i alın bence.
Direkt basalım mı Viego gelirse bile?
Bence deneyin. TP geliyor oraya ya. Yapın çıkın, yapın çıkın, yapın çıkın. Çık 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 çık.
Tamam.
Oradan değil oğlum, adam TP atıyor. Kazmayı gördün mü ya? Belki oynarsınız.
Kaçtı mı? Kaçtı, kaçtı. Yuumi'si var.
Irelia'da Stride Breaker'ı böyle birazcık da hani fight başlatmak için almayı seviyorum ya ben chat. Normalde Immortal Shield Bow'la build falan da var. Bir sürü build'i var ama ben genelde fed olmadığım zaman, yani çok fazla fed olmadığım zaman bu build'e gitmeyi tercih ediyorum. Ben top'a vuracağım. Yapabiliyorsunuz mu orayı? Bizim Kayn fena cinayet ya.
Bilmiyorum, deniyorum da. Onu ben de fark ettim.
Bunu alıp base'i koyacağım ben. Kayn 10 level, Viego 12. Uğurcan Naz Küye Şakşakiye Fırat abi yemeğe geldim demiş.
Kayn yine mi öleceksin ya?
Geç abi.
Oynayışa bak adamın.
Ne yapıyorsun?
Ölmüyor mu lan bu?
Emi bana gireceğim mi? Bunu oğlu seni.
Aa, giremedi ki CC. Aa, giremedi.
Fiora ölmedi ya kanka %5 canla.
NT.
Sen iyi kill aldın aslında.
Kanka benim çar bir şey yaramaz ya. Useless. Galio malio var. Ölecek mi? Oy helal lan sana. Vur lan lan lan. Aferin.
Tamam okeyiz.
Zed'e götür dayadık herhalde ya kanka. Bir tane de Sterak çekelim. Sonra tanka basalım. Oynayalım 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 oynayalım. Tuttum Kai'Sa'yı.
Tamam. Aslan Uğur be. Yuumi sen de onu da çaça yapanasıyla.
Baron baron.
İşte bu ya.
Bottan inhib gidecek ama önemsiz ya.
Kim itiyor, Fiora mı? Sin ya.
After go Drake. Ha gitmeyecek ya.
İnhip gitmez ya. Hızlıyız kanka.
Base'i.
Direkt belki koşmuyor muyuz? Attım. Sakin sakin.
Verelim ya. Kim yapıyorlar mı?
Bizi de fight yapıyorlar.
Tamam Zed intledi ya.
Zed intledi mi? Sen girebiliyor musun oraya?
Benim çar işte inip girmez. Zed ölmedi.
Öldü.
Of Galio'yu tuttum arkada.
Öldü Galio. Onu da kestin. Fiora'ya gidelim mi?
Yok yok Drake'i yapalım, ben giderim ona.
Drake'e mi direkt? Ben kesemem. Sen Yuumi ile kesersin gibi onu ama. Helal be aslanım.
Zed önden gitsin, biz arkadan gelelim. Şurada base atıyordur. 60. Şimdi sürekli grup olup fight yapmamız lazım ya.
Beril de lazım mı bize ya? Öldü adam.
Çekme oyun. Gitmez ya.
Yok. Zed ölürse biterdi. Tamam. Oy, Zed montaj çekti. Kovalarsak keseriz bunları.
Freedom has a demanding rhythm.
Tamam iyi bir aldım be. Oh alamadım sandım da.
Burayı da deldik deldik geberttik hepsini.
Çok güzel. Bye.
Oğlum nerede nereye gittin sen öyle? Wave gelsin bitirelim kanka ya yavaştan. Bir de açarız beraber.
Ben dive'layacağım ya bunları. Oyun oyna, agresif oyna ya. Al risk at.
Aa, bot da trollüyor mu?
Yo, gitme gel kuleye vur ya, bırak geber.
O da geber. Tamam.
Devamke.
O da öldü.
Oynarsınız oynarsınız. W'si yok herhalde. Varmış. Helal. GG.
Oğlum ne iğrenç lan bu Ezreal build'i. 200 armorlu Ezreal.
Güzelmiş ama ha. Ölmüyorsun, damage atıyorsun. Frozen Heart build'da.
Aynen.
GA'den de 40 geliyor.
Frozen Heart Muramana'ya veriyor.
80. Temiz. Yani bitirseniz abi oyunu ya.
Harbiden ya. Uzak dürteceksin, bitireceksin direkt.
Ya ya ya. Bitir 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 bitir. Helal.
Ya heh, bu kadar.
GG.
GG.
Şöyle bir ilk oyunun ilk oyunu win olması neydi peki ya? Panky'nin Irelia paslanmaz dediler. Kasayı 2x oldu baba. Sen işini biliyorsun. Babanın Irelia kolay kolay paslanacak gibi değil hani babacım, bizi biliyorsun ya.
Lan 2-8 2-8 Kayn taşıdık ya.
Vallahi 2-8 kain taşıdık ya. Chat aynı anda 35 ile konuşmayan erkekler ne yapıyor şu an? Yayın yapıyoruz oğlum, görmüyor musun? <laughs> Yayın yapıyoruz. Sırt.